Cumhurbaşkanı Erdoğan Cuma namazı çıkışında konuşuyor ve ekranlara taşıyalım.
Programınız netleşti mi? Netleştiyse nasıl bir program sizi bekliyor?
Değerli arkadaşlar, yerel seçimlerle ilgili olarak şu anda Seçim İşleri Başkanlığımız gerekli bütün altyapı çalışmalarını devam ettiriyor. Tabii ki başta şahsım olmak üzere bütün Merkez Karar Yönetim Kurulu üyelerim, Merkez Yürütme Kurulu üyelerim, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, bunun yanında tüm milletvekillerimiz Türkiye genelinde hazırlanan programa göre şu anda zaten görevlere başladılar. Türkiye'yi tarıyoruz, taramaya devam edeceğiz. Bütün mesele en ideal aday tespitlerini yaparak ülke genelinde seçimlerden en başarılı şekilde çıkmak.
Efendim, Sayın Putin'le çarşamba günü bir telefon görüşmesi gerçekleşti. Önemli bir görüşmeydi. Türkiye'de bir araya geleceğiniz konusunda gündemde. Tarih netleşti mi efendim? Siz Ağustos ayı içinde olacak demiştiniz daha önce de. Bir gelişme var mı?
Değerli arkadaşlar, henüz tarih netleşmedi. Ancak Dışişleri Bakanım, İstihbarat Başkanım hepsi görüşmeleri yapıyorlar ve bu görüşmeler çerçevesinde öyle zannediyorum ki Ağustos ayı içerisinde inşallah bu ziyaret gerçekleşecek.
Efendim, Türkiye'nin Karadeniz girişiminin devamı için birçok diplomatik hareket yapmıştık Türkiye olarak tahıl koridoru için. Sayın Putin'e de aslında bunu ifade etmiştiniz. Şunu sormak istiyorum. Rusya Karadeniz Antlaşması'na geri dönecek mi? Bunun akabinde de biliyorsunuz ki Fransa'nın sömürge ülkelerinden bir tanesi Mali yeni bir hareket başlattı. Rusya da Afrika ülkelerine tahılı ücretsiz ulaştırabileceğini ifade etti. Türkiye'nin konumu ne olacak bu durumda, bunu sormak istiyorum.
Biliyorsunuz biz değerli arkadaşlar bu konuda Rusya ile aynı çizgideyiz. Yani Rusya'dan Karadeniz koridorundan gelecek tahılların bizde una çevrilmesi ve buradan un olarak fakir Afrika ülkelerine, az gelişmiş ülkelere de biz bunların naklini yapacağız. Hatta şu anda bile biz Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığımız olarak bu adımları atmaya, fakir ülkelere de bu desteğimizi, bu yardımlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Tabii Fransa'nın bu yaptığı iş ilk değil.
Yani geçmişte Cezayir'de yaptığı uygulamalar, Ruanda'da yaptığı uygulamalar, Mali'de yaptığı uygulamalar, bütün bunlar dünyanın artık bütün kayıtlarında mevcut ve bunu hele hele Afrikalılar çok iyi biliyor. Bakın şu anda altın sevkini, bunun yanında uranyum sevkini tamamıyla Fransa'ya durdurmuş durumdalar. Bu yıllardan beri bu ülkelere yapılan zulmün bir karşılığıdır. Ve bizler de onlarla olan olumlu ilişkilerimizi devam ettirmeye aynen çalışıyoruz.